Kızım benim için saçını hiç kesme, tamam mı? Hep uzat saçını. Tamam anne. Senin saçını hep tarayacağım. Sen çok uzun saçlarlı bir kız olacaksın. Şey falan yapacaksın böyle. Evden saçlarını falan sarkıtırsın. Asansör yaparız. <laughs> Komik olmaz mı? Değil mi kızım? Ay evet anne, çok komik olur. Ama anne ben saçımı hiç kestirmeyecek miyim? Evet kızım, benim benim hakkıma kestirme. Zaten saçın senin çok uzun. Evet anne. Yani sen büyüdüğünde çok uzun bir kız olacaksın Rapunzel. Tamam anne. <laughs> Anne babam nerede? Sizin baban işten gelecek birazdan. Rapunzel. Efendim anne. Kızım sen e, hiç kestirme saçını, tamam mı? Çok uzun olacak saçın. Dünyanın en uzun saçı yapacağım seninkisini. Tamam anne. Gel Rapunzel, hadi uyuyalım. Çok geç oldu. Gel. Ha. Anne uyumam için şarkı söyler misin? Söylerim kızım. İyi geceler, tatlı rüyalar. Kendine iyi bak, beni düşünme. Saka yatağını bulur. Ay, uyumuş. Canım kızım. Ben bir yemeğe bakayım. Camdan girmek de çok zor oldu. Hiç kimse yok. Burada Rapunzel. Gel buraya. Aa, uyuyormuş. Ben de uyumuyor sanıyordum. Şöyle sessizce. Seni de camdan çıkartayım. Şöyle atayım seni. Ben de gideyim. Rapunzel? Rapunzel nerede? Bilmiyorum. Rapunzel? Şaka yapmıyorsun değil mi kızım? Rapunzel. Rapunzel hiç komik değil. Yoksa senin saçın...
Senin saçının çıkma sihrini biliyorum. Kendine iyi bak, beni düşünme, sabah hayatını bulur. Beni de böylece gençleştirmiş oluyorsun. <laughs> Hiç yaşlanmayacağım senin benim kızım olduğunu inandırmakla. <sighs> Şu sihiri yapayım da unut her şeyi. Puçuk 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 puçuk. Oldu. Hala uyuyor gerizekalı. Şu sihiri yapayım da saçları gözükmesin. Tak. Oldu. Hemen kaçırmam gerekiyor seni buradan. Şimdi ilk tırmanarak gireceğiz. Sen büyüyünce bana saçlarını sakıracaksın. Böylece kolay kolay çıkabileceğim yukarı. Asansör gibi olacak. Gel buraya. Bu kapı kilitli zaten. Ah. Oh. Geldim. Rapunzel. Ay. Annem geldi. Şu aşağı saçımı bırakayım. Hah. Rapunzel varken. Güzelim saçlarını hiç kesmemiş. Hı. Hoş geldin anne. Kızım bak. Dediğim gibi hiç zaman saçlarını kesme. Seni çok seviyorum. Bunu biliyorsun değil mi? Biliyorum anne. Gel kızım. Ay anne. Tarağım nerede? Orada. Bir küçücük aslancık varmış. Oynarmış dururmuş her yerde. De. Kızım sağ ol. Of anne, neden beni hep böyle yapıyorsun? Ay kızım hiçbir şey yapmıyorum ki. Mutlusun sen de değil mi? Evet. Neyse. Ben gene gidiyorum. Birazdan gelirim. Sen de burada kal. Tamam anne. Hiç kaçmayı düşünmedin değil mi? Evet. Heh. Anne. Anne bak dinlemiyorsun. Ay ne oldu kızım? Anne senden bir isteğim var. Yani ben üç yıldır... Ay saçım çıktı. Anne bugün benim doğum günüm ya. Ben de şey o patlayan yuvarlakları görmek istiyorum. O doğum günü mü senin? Ay unuttum. Ay kızım hayır tabii ki de. Neden ki anne? Rapunzel bak. <sighs> Rapunzel orada seni kaçırıp, kaçırıp senin saçından beslenebilirler. Çok kötü şeyler olabilir.
Ama olmaz. Ama olur. Ama olmaz. Ama olur. Senin saçını yıkatayım iki dakika. Bir küçücük kız varmış. Tamam anne sağ ol. Daha rahatladım. Terlemiştim zaten. Anne ben artık saçımı kullanmayacağım. Kızım. Ne biçim kelime o böyle? Anne gideyim işte. Hayır kızım, izin vermiyorum. Neden? Ben tekrar gidiyorum. Sakın aklından ucundan bile geçirme. Uf, tamam saçını çıkar. Bir küçücük açık varmış. Anne saçımı görünmez yaptım daha fazla eğlenebilirsin diye. Tamam kızım. Hadi gel. Ay, Rapunzel'in yanında olmayınca böyle oluyor ya. Neden böyle oldu ki? Bu sihiri lanetleştirmeye çalışmalıyım. Neyse. İnşallah evden kaçmayı falan düşünmüyordur. Düşünmez ya. Bu evden kaçacağım. Yeter be. Gınamı geldi. Şu saçımı da. Ha yeter be. Allah'ım ya yeter. Sen çok terledim. Saçımın yarısını kestim. Şu şurayı sarkıtayım, aşağı ineyim. Ay. Çok zorluydu. Aa, merhaba. Merhaba. Bir dakika, yoksa... Yoksa sen Rapunzel misin? Evet. Evet, neden ki? Sen milyonlarca ülkede aranan o Rapunzel'sin. Evet. Ne? Milyonca, milyonlarca ülke mi? Sen Rapunzel'sin. Evet. İnanamıyorum. Ben, ben sana aşığım. Ne? Evet ben sana aşığım. Üç yıldır seni arıyorum. Evden kaçmaya çalışıyorum, tamam mı? Bana yardım edebilir misin? Tabii ki de ederim. Gel. Aa, ne yapıyorsun? Seni kucağıma alıp kaçıracağım. Dışarıyı hiç görmedim. Burası neresi? Dışarısı. Aa! Gel. Ay. Götüme takıldı saçın. Seni, seni hemen dava etmem gerekiyor. Ne? Nasıl yani? Patronlarım. Ne, ne yapıyorsun sen?
Rapunzel? Aa, Rap- Rapunzel mi? Evet. Sen kimsin? Ben, ben senin babanım Rapunzel. Ne? Rapunzel. Seni aslında o seni kaçıran, kaçıran, seni kaçıran o kız var ya. Evet, o kadın benim annem. Hayır. Aslında o kadın senin annen değil. Seni küçük, seni küçük yaşta kaçırıp seni buraya mahkum etti. Ne? Evet, kendisini tutukladık. Tutukladık. Bulduk. Kız burada. Rapunzel. Sen evden mi kaçtın? Anne özür dilerim. O senin annen değil. Artık ona annen demek zorunda kal- kalamazsın. Ve bu kanunen yasaktır. Yani desem bile seni hapse atacaklar. Sen benim annem değildin. Sen bunu yalan söyledin. on yıl boyunca yalan söyledin. Ve böyle kaldın yani. Rapunzel lütfen o şarkıyı söyle. Ne? Benim için söyle. O şarkı kulağıma çok güzel geliyordu. O yüzden sürekli söylerdim. Tamam. Hayır sakın söyleme. Neden? Söyle, söylemeyeyim ki. Söylersen o ölümsüzleştirecek. Ölümsüzleştirilecek. Bir dakika. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz kızıma? Ne yapıyorsunuz Rapunzel'e? Rapunzel. Ne yapıyorsun? Ne yaptın Rapunzel'e? Artık o güç işe yaramayacak. Hah, ne oluyor? Sen ne yaptın kızıma? Oh, annesinin de, annesinin de şeyiydi. Özür dilerim patron, bilmiyordum öyle olacağını. Kızım. Sen ne yaptın saçıma? Baba. Kızım. Senin hafızanı sildi. Senin annen senin eskiden şarkı söyleyip seni What the hell diye şarkı söyleyip seni çok güzel saçını uzatmıştı. Hatırlıyorum. O şarkısı hala kulağımda yankılanıyor. Annem nerede baba? Ne yazık ki vefat etti. Sen bana annemden sen bana annemden kalan saçımı mı kestin?
Vallahi çok bilerek oldu. Bilerek oldu diyor. Bu tutam saçım bile çok önemliydi. Şimdi sindireceğim. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ve abone olmayı falan da unutmayın. Hoşça kalın.